Evet, merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuzun konusu öykü yani hikaye. Nedir öykü? Yaşanmış ya da yaşanılabilir olayların okurda bir heyecan, estetik bir beğeni oluşturacak biçimde tasarlanıp aktarıldığı kısa ve yoğun bir şekilde oluşturulmuş edebi türdür diyeceğiz. Bu türün özellikleri nelerdir derseniz, hikayelerde bir olay vardır. Yalnız bu olay kısa tutulur. O yüzden tarifte kısa ve yoğun bir anlatım vardır dedik. Ve hikayelerde kişiler vardır. Yalnız bu kişiler de yoğun bir kişi kadrosu şeklinde karşımıza çıkmaz. Hatta bu kişilerin tip mi karakter mi olduğu konusunda bile tereddüte düşeriz. Çünkü detaylandırılmaz kişilik özellikleri. Gene hikayeler belli bir mekanda geçer. O zaman hikayenin bir özelliği de mekanın olmasıdır ve olaylar bir zaman diliminde geçer. O zaman hikayenin bir diğer özelliği de nedir? Zaman kavramının olmasıdır. Hikayenin unsurları nelerdir gibi bir soru gelirse o zaman diyeceğiz ki hikayelerde bir olay örgüsü vardır, hikayelerde kişi vardır, hikayelerde olay ve hikayelerde zaman vardır diyeceğiz. Bu tür ne zaman doğmuştur, nerede doğmuştur, nasıl bir gelişim göstermiştir? Biraz bunun üstünde konuşalım istiyorum. Sevgili arkadaşlar, hikaye dediğimiz tür aslında insan konuşmaya başladıktan sonra bu tür doğmuştur diyebiliriz. Çünkü insan eğlenmek ister, insan anlatmak ister. O zaman bu türün tarihi neredeyse insanlık tarihi kadar eski. Fakat biz böyle elle tutulur kaynak olarak neyi gösterebiliriz? 14. yüzyılda İtalyan yazar Boccaccio'nun yazdığı Decameron adlı eseri hikayenin batıdaki ilk örneği kabul ederiz. Demek ki batılı anlamda batıda oluşturulmuş ilk hikaye Boccaccio'nun yazdığı Decameron adlı eserdir diyeceğiz. Peki daha sonra hikaye nasıl bir gelişim gösterdi? Tabii ki Decameron'dan sonra hikaye örnekleri verildi ama 14. yüzyıldan sonra Avrupa'nın karanlık bir dönem yaşadığını, Orta Çağ yaşadığını göz ardı etmeyelim diyorum. O zaman ürünler verilmiştir. Fakat ciddi bir atılım artık yeni bir çağın başlangıcından sonra, yani o karanlık dönemden sonra 19. yüzyılda olmuştur. O zaman Batı toplumunda da Avrupa'da da hikaye 19. yüzyılda atılım göstermiştir diyeceğiz. Şöyle bir tahtama bakıyorum. Evet, 14. yüzyılda Boccaccio'nun Decameron adlı eserinden bahsettik. 19. yüzyılda artık Batı hikayesinde İki önemli isim tanıyacağız ve bu isimler bugünkü hikayenin çeşitlerini, türlerini ortaya koymuştur ve bu türler bu kişilerin adlarıyla anılır diyeceğiz. Biri olay hikayesi veya klasik vaka hikayesi diye adlandırdığımız Guy de Maupassant'ın öncülüğünde doğmuş olan olay hikayeciliği ve daha sonra ortaya çıkmış olan bir diğer hikaye türü de ki buna kesit hikayesi de denilir, durum hikayesi de denilir ve bu durum hikayesinin de temelini atan, türü ortaya koyan ve yaygınlaştıran Anton Çehov'dur. O yüzden bu tarz kesit hikayelerine Çehov tarzı hikaye de denilir. Demek ki 19. yüzyılda hikaye iki önemli türde gelişti. Durum hikayesi ve olay hikayesi diyeceğiz. Ve 20. yüzyıla geldiğimizde artık tabii hikaye epey bir yol almış. Bu türün en güzel örnekleri verilmiş. Mesela Jack London Batı toplumunda hikayeciliğin önemli isimlerindendir diyeceğiz. Peki bu Batı'da bunlar olurken Türk Edebiyatı'nda hikayecilik ne durumdaydı? Biz batılı hikaye dediğimiz bugünkü hikaye formatını ne zaman tanıdık? Veya daha öncesi bizde bir boşluk mu vardı? Yoksa Türklerin de hikayeleri diye adlandırabileceğimiz türler nelerdi? Biraz buna değinelim istiyorum. Sevgili arkadaşlar, biz batılı hikayeyi 19. yüzyılda Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda, yani ilk hareket diye adlandırdığımız Tanzimat döneminde verdik. Ve bu ilk hikayemizi kim yazdı derseniz, Tanzimat döneminin yazı makinası diye adlandırılan ismi Ahmet Mithat Efendi yazmıştır. Hikayesinin adı Letaifi Rivayat'tır. Yalnız Ahmet Mithat Efendi'nin kaleme aldığı Letaifi Rivayat'ı incelediğimiz zaman şöyle bir problem çıkıyor karşımıza. Ahmet Mithat hem geleneksel Türk Edebiyatı'ndan hem de Batı tarzı Türk Edebiyatı'ndan etkilendiği için ve bu eserinde meddahlık geleneğine sıkı sıkıya bağlı kaldığı için diyoruz ki evet, bizim ilk batılı hikaye yazarımız Ahmet Mithat Efendi'dir ama eser ilk batılı hikaye örneği değildir. Peki o zaman bizde batılı ilk hikaye nedir hocam derseniz, Ahmet Mithat'tan daha sonra Sami Paşazade Sezai'nin kaleme aldığı Küçük Şeyler yapısal özelliği bakımından daha batılı formatta yazılmıştır. O yüzden bizim batılı ilk hikayemiz Sami Paşa'nın yazdığı nedir? Küçük Şeylerdir diyeceğiz.
Evet, 19. yüzyılda dedik, bizde de modern hikayenin ilk örnekleri verildi. Peki hocam 19. yüzyıla gelene kadar bizde hikayenin yerini tutabilecek neler vardı? Evet, neler vardı? Şöyle geçmiş bilgilerimizi bir yokladığımızda destanlar vardı, halk hikayeleri vardı, masallar vardı. Destandan halk hikayeciliğine geçişin güzel eserleri, örnekleri dediğimiz Dede Korkut hikayeleri vardı veya divan edebiyatında uzun hikaye edilebilir şeyleri beyitlerle yazma anlamına gelen mesneviler vardı, değil mi? Mesela Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun Mesnevisi ilk aklıma gelen örnek. Demek ki bizde aslında bir boşluk yoktu hikayecilik manasında. Ama batılı hikaye ise eğer mevzumuz, o zaman diyeceğiz ki evet, batılı hikaye formatı bizim edebiyatımıza Tanzimat döneminde girmiştir diyeceğiz. Devam ediyorum. Tekrar dünyada dedim ya, hikaye iki grupta, iki kolda gelişti. Olay ve durum hikayesi diye. Maupassant tarzı hikaye ve Çehov tarzı hikaye dedik. Peki nedir? Neden birine olay hikayesi denirken bir diğerine durum hikayesi denmiştir? Biraz da bunun üstünde durmak istiyorum. Sevgili gençler, olay hikayesi adı üzerinde odağında bir olay vardır. Olay örgüsü vardır. Yani bir konu etrafında bir olay şekillenir ve gelişen diğer olaylar da bu ana olaydan bağımsız değildir. Aksine bu odaktaki, merkezdeki olayı destekler niteliktedir. O yüzden deriz ki işte olay hikayesinin adı olay anlattığı için olay hikayesidir. Ve bu olay hikayelerinde serim, düğüm ve çözüm bölümleri vardır. Nedir serim, düğüm ve çözüm? Şöyle düşünelim. Klasik bir paragraf anlayışında bir metin oluşturun desem ne yaparsınız? Nedir gelenekteki diziliş? Giriş, gelişme ve sonuçtur. İşte hikayelerde de giriş bölümünün adı serimdir, gelişme bölümünün adı düğümdür ve sonuç bölümünün adı çözümdür. Biz diyoruz ki klasik bir olay hikayesi serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Giriş bölümünde olay hakkında kısa bir bilgi verilir, mekan tanıtılır, kişilerin özellikleri verilir, betimlenir ki hikayelerde öyküleyici ve betimleyici anlatım önemlidir. O yüzden olay hikayesinde serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır ve bu Gelişme bölümü dediğimiz düğüm bölümünde ciddi bir merak unsuru vardır. Yani okuyucu bir an önce çözüm bölümüne ulaşmak ister. Burada merak edilen her neyse çözüm bölümünde açığa kavuşur. O yüzden belirgin bir sonu vardır deriz. Durum hikayesinde ise gençler durum kesittir. Hayatın belli bir kesitinin anlatıldığı hikayelerdir. Yani ne bir merak unsuru vardır aslında, ne böyle serim, düğüm, çözüm bölümleri vardır. Ya nedir hocam derseniz hayatın belli bir kesiminin, belli bir durumunun anlatıldığı hikayelerdir. Yalnız şöyle anlaşılmasın. Hani olay ögeleri, merak unsurları olay hikayesinde vardır. O zaman durum hikayeleri böyle sıkıcı hikayeler midir? Değildir aksine. Hayatın o kesitleri o kadar bize anlatır ki çok keyifle okursunuz durum kesit hikayelerini de diyeceğiz. Evet ve bu türlere adlarını veren kişiler, tekrar ediyorum, olay hikayesinin kurucusu ve dünyada yaygınlaştırıcısı Maupassant'dır. O yüzden bu hikaye Maupassant tarzı hikaye diye bilinir. Durum kesit hikayesinin de kurucusu ve türün yaygınlaştırıcısı Anton Çehov'dur ve bu hikayede Çehov tarzı hikaye diye bilinir diyeceğiz. Tahtamı yeniliyorum. Bizde hangi yazarlar olay hikayecisi, hangi yazarlar durum hikayecisi, biraz da bunun üstünde durmak istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, kimdir Türk Edebiyatı'nda olay hikayesinin temsilcileri derseniz Ömer Seyfettin ismi, Refik Halit Karay ismi, Reşat Nuri Güntekin ismi, bu isimler önemli ve AYT sınavında soru getirebilir diyoruz. Ömer Seyfettin Milli Edebiyat döneminin en usta kalemlerinden bir tanesidir. Ve Ömer Seyfettin için şu bilgiler bizim için kıymetli. İşte Selanik'te Genç Kalemler Dergisi'nde Yeni Lisan makalesini çıkarmıştır. Kendisi tam bir Türkçüdür. Artık yazı diliyle konuşma dili arasında bir fark kalmaması gerektiğini savunmuştur. Ve savunduğu bütün ilkeleri de eserlerine yansıttığını görüyoruz. Ve sanıldığının aksine, yani kendisi sanki sadece çocuklara yönelik hikayeler yazmıştır diye yaygın bir bilgi var. Oysa kendi ideolojisini anlattığı, yetişkinler için yazdığı çok güzel hikayeleri var. Ve bizzat kendisi Balkan Savaşları'na katılmış gerçek bir Türkçü, gerçek bir milli edebiyat yazarıdır diyeceğiz. Bomba, Beyaz Lale, Falaka, bu hikaye isimleri size tanıdık geliyor diye düşünüyorum. Kaşağı, Bahar ve Kelebekler gene onun soru getirebilecek eserleri.
Refik Halit Karay ise arkadaşlar, Refik Halit Karay hem Milli Edebiyat döneminin usta hikaye yazarıdır, hem Cumhuriyet döneminin usta hikaye yazarıdır diyeceğiz. Onun iki önemli eseri Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri önemlidir. Ve Refik Halit Karay için gene verilebilecek bir ipucu Kirpi mahlası onun için önemlidir. Çünkü biraz sivri eleştirileri vardır. O yüzden Kirpi takma adı ona yakıştırılmıştır. Eleştirileriyle de ünlüdür bilgisi gene Refik Halit Karay'a götürür bizi diyoruz. Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri önemli hikaye kitapları. Tabii sadece hikaye yazmakla yetinmemiş, çok yönlü de bir insan. İstanbul'un İç Yüzü, Yezid'in Kızı, Bugünün Saraylısı onun roman türünde verilmiş önemli eserleridir diyeceğiz. Daha sonra zaten Milli Edebiyat dönemini anlatırken bu yazarları daha detaylandıracağım ama şimdi bir kulağımız bu bilgilere alışsın istiyorum. Evet, durum hikayesinde Memduh Şevket Esendal ismi önemlidir ve Sait Faik ismi son derece önemlidir. Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı ve Mendil Altında adlı iki hikayesini bilmemiz gerekiyor. Peki nedir Memduh Şevket'in özelliği? Günlük insanlar ve onların basit yaşamları artık hikayeye konu olmuştur. Bu onun için verilebilecek anahtar bilgidir. Bu kadar gündelik hayat, günlük insanlar ve onların basit yaşamları anlatılırken tabii ki dil nasıl olmalı diyeceğiz. Süsten, yoğunluktan uzak, aksine sade, açık, anlaşılır bir üslubu vardır Memduh Şevket Esendal'ın ve Otlakçı ile Mendil Altında hikayeleri soru getirebilir. Sait Faik Abası Yanık ise, evet, Sait Faik için güzel bir ipucudur. Bir insanı sevmekle başlayacak her şey diyor. Bunu hangi eserinde söylemiş? Alemdağ'da Var Bir Yılan adlı hikayesinde söylemiş bu sözünü. Nedir Sait Faik için verilebilecek bilgiler? İşte adaları hikaye etmiştir. İstanbul'un yazarıdır. İstanbul halkını anlatır. Bu Sait Faik için verilebilecek bilgiler. Çok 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 önemli bir yazardır. Çok aslında yazı makinesi bence Sait Faik'e denmeli hikayecilik adına. Nedir bu eserleri? Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, efendim Havada Bulut, Alemdağ'da Var Bir Yılan onun Çok önemli eserleri daha pek çok eserde sıralayabiliriz. Ama İstanbul, adalar, burada yaşayan insanlar, Türk-Rum ailelerin ilişkileri dendiği zaman, bunlar hikayesinde anlatılmıştır dendiği zaman Sait Faik ismi bizim için önemli bir isimdir diyeceğiz.